Selamlar millet. Yepyeni bir NBA 2K22 kariyerine başlıyoruz. Pota altı oyuncusu yaptık. Gördüğünüz gibi jilet gibi bir pota altı oyuncumuz var. Center arkadaşlar, pivot oynayacağız. Çok böyle şutör bir oyuncu değil ama deli gibi smaç basan, rebound alan, blok vuran bir oyuncu olacak bu. Şutla çok işimiz olmayacak ama ikili mücadelelerde bolca kendimizi göstereceğiz. Buldozer lakaplı oyuncumuz, formasına da buldozer yazdıracağız İnşallah. Bakalım.
Hey.
Yo, what up, MP?
Hikayemiz başlıyor. Şimdi hikayeyi zaten biliyorsunuz birçoğunuz ama bilmeyen
Hey, what up, G? Hey, you get that auto pay set up for the electric and gas, bro?
I did that before we moved in, bro.
arkadaşlar için ben özetleyeyim tekrardan.
This is why you get paid the big bucks, Mr. Manager.
Wait, there's money involved in this?
Sosyal medya fenomeni karakterimiz aynı zamanda
We paying rent, ain't we?
Look, those influencer dollars ain't gonna last forever, bro.
YouTube'da videolar yayınlıyor.
Hey, yo, how that video doing?
İşte ben şu oyuncuyla şunu yaptım, onun üzerinden
I mean, still some comments.
6 foot trash talker exposed.
smaç vurdum, buna blok yaptım falan diye
Are you?
<laughs> Dude was straight trash, bro.
böyle videolar paylaşarak YouTube'dan ciddi bir kazanç elde ediyor maddi olarak ama tabii basketbol çevrelerince hani işine odaklanması gerektiğini, aslında bu tür işlerle çok gereğinden fazla
Yeah, but they not talking about how you hit that nasty step back in his eye. I mean, they're all asking when you gonna sign your letter of intent. Like, why hasn't MP signed with a college yet? Told y'all he's trash. MP scared of real comp or something? Can't stay an influencer forever, son.
Hey, yo, let them talk.
ilgilenmemesini
Building tree. I like that.
düşünüyor basketbol çevreleri.
Plus, bro, we just got here 3 days ago.
Zaten birçok eleştiri de alacak medyadan bu konuyla ilgili, zaten
Like, let's settle in before I make this huge life decision, man.
Leagues run on schedules, bro.
biliyorsunuz siz.
I mean, it's nice that we're making enough money off your social to pay rent, but the college season's not gonna wait for MP the influencer.
Ekranlarda gördüğümüz bu arkadaş bizim menajerimiz, arkadaşımız aynı zamanda. Bize burada ne soruyor arkadaşımız? Bir kolej seçmemizi söylüyor. Şimdi burada bir kolej seçeceğiz biz. Basketbol kariyerimize draftlardan önce bir kolejde oynayarak başlayacağız ama hangisini seçsek diye de düşünüyorum. Şöyle bakalım hızlı hızlı. Connecticut Huskies'i seçelim.
That's where you want to go? I mean, after all this, that's what you pick.
Buraya mı gitmek istiyorsun?
What's wrong?
Yani bunca şeyden sonra buraya mı gitmek istiyorsun
I can't believe this, man.
Believe what?
dedi. Oyuncumuz da şaşırdı.
That I got you. <laughs>
Hey, bro.
Ne demek istiyorsun falan derken o da şaka yaptığını ima ediyor falan filan.
What, like you didn't deserve that? That's fair, man. That's fair.
Buraları bildiğiniz için çok şey yapmıyorum.
Now, but for real, man, I mean, congratulations, MP. This is big.
Hey, look, I appreciate that, Rick, really.
Bilmeyen arkadaşlar için ufak bir özet geçiyorum sadece.
I mean, I personally have never gotten offer letters from 10 different top programs, but I mean, <laughs> I bet it's a difficult.
Geçelim. Geçelim, tamam, çok fazla bıdı bıdıyla işimiz yok.
You know, trip home if we don't get this done, so. Hey, yo, back.
Evet, takımımızla birlikteyiz. Koç da yanımızda.
Next up, as the 8th seed in the region, we have UConn.
Evet, bölgede 8. sıradan turnuvaya dahil oluyoruz.
Boom. All right, everyone, listen up.
First of all, congratulations!
Tebrik etti koç.
You guys did a great job getting here.
İyi iş yaptınız, iyi iş becerdiniz diyor.
Said all year, you're getting some rest, okay? All right?
Haydi gidin biraz dinlenin diyor şimdi.
Bring it in. Win on three. 1, 2, 3. Win!
All right, all right.
3 deyince kazan, zafer diye bağıracağız dediler.
Yeah, boy.
Bağırdılar.
Just want to see how you're feeling. We're going to need a lot out of you if we're going to see this thing all the way through.
Oh, look, man, I'm excited. This is what I signed up for. You know that.
I know you did. I know you did. And here we are. Now, as the 8th seed, we're going to be the underdog through a lot of this.
Okay.
Okay? So I need you 100% committed to the game plan because every game is going to be different.
Hey, look, whatever you need. I'm not going out there to freelance.
Şimdi koç %100 konsantre olmamızı istedi.
Come on. Good.
We have practice tomorrow. I need you there early.
Yani takımın bizi takip edeceğini, takıma liderlik etmemizi istiyor kısacası.
No. Set a good example for the other guys.
Yeah, I
Okay?
Ama biz biraz tembeliz
got you. Like I always am.
No.
biliyorsunuz. Karakterimiz biraz
Remember the time you said, I slept through my alarm, coach?
rahat bir karakter olduğu için
Oh, come on, coach. My phone died.
No. Cannot happen again.
bu sefer kaçırma diyor şeyi, antrenmanı.
Cannot. Okay? That's all I'm saying. Every little thing matters this time of year, MP. Every little detail.
Her detay, her detay
Okay?
I hear you. Yeah.
All right?
Look, coach, I'm locked in.
bu sene önemli.
I'm ready. We go get this W, all right? I got you.
Hazırım.
Good.
W'yu alacağız, yani kazanacağız diyor.
See you tomorrow. See you tomorrow.
Yarın görüşürüz dediler. Hadi bakalım. Evet, şimdi ilk maçımıza çıkalım bakalım.
And here we are, folks.
Haydi bakalım.
Welcome. The college championship journey begins here.
<clears throat> Dikkat de etmedim, biz kimle oynuyoruz ya?
And with my colleagues, Clark Kellogg and Greg Anthony, I'm Forrest Hunt, and we're looking forward to bringing you this broadcast of college basketball on 2K Sports.
Hava atışında biz olacağız center olduğumuz için.
In this game, we'll see the Gonzaga Bulldogs going up against the UConn Huskies.
Well, I'm sure that UConn will depend big time on MP today.
Hadi bakalım, aldık hava atışını.
They're going to go deep in the tournament. He's going to be the one to lead them there.
Tamam.
And Greg, what are your thoughts on the Bulldogs right now?
Şu arkadan koş. Oo, çok yavaşız ya.
Well, we all know that this team revolves around Denzel Pryor, and that's not a knock against them at all.
Tabi 60 overall. Gel babacan böyle.
Pryor is the top scorer in the nation for a reason, and it's just hard to see anyone knocking this team out of the tournament while Pryor is at full health.
Hop. Vallahi kaçırdık. Tamam, defans defans. Adamımıza kalalım.
He is that good.
Adamımızda. Tamam.
Tournament tipping off here for these two teams, and we'll see who will advance.
Pota altını savunacağız burada.
Now here's Lovins. Torres.
Hop. Tamam, iyi savunma.
Second chance shot.
Güzel savunduk, aldık bloğu.
MP grabs the miss.
Güzel. Hadi bakalım.
And MP leading this team in their conference tournament. They were able to secure a ticket by winning it all.
Ver baba, ver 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 ver. İlk smaçımız da geldi.
They have a lot of momentum coming into this.
Kariyerimizdeki ilk smaçımızı vuruyoruz gördüğünüz gibi.
Always depend on him or what to lead you to the right place with that pass.
Şimdi güzel savunduk.
Gonzaga with the ball.
Blok yapmasak da güzel savunduk.
They double team Pryor.
Rebound'u aldık.
Pass to Crawford. Shoots from 12, and he gets the jumper to drop.
Hop. Attı. Üzerimizden attı bu sefer.
And never a doubt that Pryor can score the ball, but what a great pass to an open teammate.
Hadi.
And with MP and his team, like you said, Clark, they're peaking at the right time.
Uy. Ne oldu? Alamadık.
And if you wonder if something clicked for them in the conference tournament, they looked a lot more focused as a team those last few games.
Yani kaçırdık orada. Alley-oop deneyecektim ama yapabilir miyiz bu overall'da diye. Bir daha bir deneyeceğim onu. Oh, ne oldu?
They could be one of the dark horses in the field.
Hücum faul mü?
Oh, great defense there. Anticipated the play and got there first.
Bence hücum faul. Aynen.
And not afraid to put his body on the line either, Greg.
Gel kardeşim.
He took a shot for the team in that situation.
Yani şöyle hızımı aldıktan sonra pas almam lazım. İşte aynen buradaki gibi.
Pass to MP.
Hop bıraktık.
The lead pass was put just in the right spot to produce the layup.
Gayet güzel. İyi iyi güzel. Hadi bakalım.
You can't allow MP to get inside position. I mean, he's more than capable of finishing from there.
Yani biraz oyuncumuzu geliştirip rozetlerimizi falan aldıktan sonra
Outside Pryor. And a great assist by Torres as that one goes in.
fena bir oyuncumuz olacak. Hem de çok fena.
One of the things you've got to admire and respect about him is his aggressiveness at the offensive end, always in attack mode.
Hızlıca kaçsam şuradan.
Here's MP.
Ya vallahi var ya.
And the dunk by MP.
Uuu. Yapıştırdık smacı.
Boy, MP's got some hops now, finishing inside with a little force.
Tamam güzel.
On the wing, Denzel Pryor.
Şimdi bizim oyuncumuz burada. Box out yaptık, aldık reboundu.
It's hauled in by MP.
And Greg, as you know, there's nothing quite like the atmosphere of the tournament.
Güzel. Nerede oyun kurucumuz? Web'e verelim burada.
I mean, it's special. It's electric.
Tamam olmadı olmadı. Gel sana bir perde yapsam şöyle.
It's really unlike any other sporting event, in my opinion.
And you can feel all the eyes around the world on you.
Şimdi kardeşim.
This is where legends are made and legacies are built.
İşte bu. Alley-oop'umuzu da yaptık.
The go-home feeling of every game cannot be replicated.
İzleyelim. Fena başladık. Çok iyi başladık.
Boom, bang, watch out below MP.
Tamam. Şimdi biz var ya, bu kontak dunkları aldıktan sonra
Timing on that alley-oop.
To the middle.
hop kaçırdık.
Here's Crawford. And he converts the layup.
Tamam. Bu kontak dunkları aldıktan sonra rozetleri falan aldıktan sonra fena olacağız.
Sensational ball movement there. When you pass the ball like that, good things happen.
Outside Smith to the paint.
Ver ver kaçtım bak yine. Tamam.
And the dunk by MP.
Çok iyi kaçıyoruz. Güzel. Bu yolla bayağı pas alırız biz.
And that's what he's for. Offensively, Smith seems to always know what's going on.
Takeover'a da geldik neredeyse ya. Bir takeover alsak slasher takeover'ı kullanacağız arkadaşlar.
Outside Pryor. He lets go from deep.
Box out. Al onu. Alamadık rebound'u.
Here's Crawford.
Hop. Çok güzel savunduk.
Good D by MP.
Bakın hemen geldi bir slasher'la.
UConn leading.
Şimdi ne yapabiliriz bilmiyorum ama işte geldi. Tamam. Şimdi slasher'ı aldıktan sonra çok öyle durdurulabilir olmuyoruz ama tabii 60 overall'uz şu anda.
Throws it down.
Tabii ki NBA'de falan gerçek maçlarda çok da
Gonzaga with the ball.
o kadar kolay olmayacaktır. Takeover alsak bile.
Outside Pryor.
Al onu.
From outside off the mark.
Süper. Abi çok iyi başladık ya.
Boy, just by his body language, you can tell he thought that triple was going to fall.
Çocuklar.
Yeah, it seemed like he had great rhythm on that.
Neyse vereyim ben sana.
You can see the disappointment in his face.
Gel kardeşim bana tekrar.
Now Here's MP. He's got 12.
Şu aradan girsem bakayım slasher neler yapabiliyoruz diye bir denemek <laughs> istedim ama tabii çakıldık orada.
No good there. Excellent D there from Torres. And looking at the field in the tournament this year, it feels like there are no heavy favorites to go all the way.
Oo tamam. Ya bu arada kaç kaçız? Ben böyle rahat rahat oynuyorum ama tamam.
Even one seeds have their weaknesses. I can see 10 or more different teams making it to the finals.
Ver babacan ver.
This thing is really wide open.
Tamam. Hop bir ters smaçta bastık. Fena smaç vuruyoruz yalnız ya. Karakterimiz çok çok iyi bir center build'i arkadaşlar.
Here's Booker.
Daha sonra paylaşırım sizlerle.
He's been patient so far, nothing yet on the scoreboard.
İsteyen arkadaşlar için. Bana göre yani ben Mike Park'ta falan da çok fazla center build oynadım.
Off to a good start as he hits his first shot attempt.
En iyi build'lerden bir tanesi.
A super high percentage shot there. You just can't allow him to get that close.
Şu arkadan dolansam olmadı, olmadı.
Outside, Smith. Back to Scott.
İşte biraz hızımızı artırmamız lazım.
MP, covered by Crawford.
Al kardeşim.
Pass to Webb. Outside Scott. Now here's Smith.
Tamam.
No good with the triple.
Kaçırdı. Tamam. Dön. Dön defansa. İyi savunma yapmamız lazım şimdi. Şurada oyuncumuzu bekleyelim.
Now here's Torres. He's guarded closely. Levens. Left side, Pryor.
Savunmada çok ciddi iyi olmamız lazım.
Back to Booker.
Hop.
Outside for Pryor. Tries from 16.
Kaçırdık onu. Rebound benim derken tabii rebound'a
And he makes that one.
Well, I think this just shows the confidence Pryor has in his game.
gerek kalmadı.
Shooting without any kind of hesitation.
Ne yapsak ki? Şuradan kaçabilir miyim?
That's supreme confidence.
Ver. Hop.
Here's MP. Good.
Attık.
And Smith gets the assist.
Güzel. Tamam. Şimdi böyle göğüs göğüse kaldığımızda biraz sıkıntılı çünkü
And that's 10 straight points in the paint. The defense, nowhere to be found.
I think they really got to start committing more bodies down low and really kind of close that area off defensively.
şey düşük. Ya bu arada 16 sayının 16'sını da ben atmışım. Nasıl başladık?
And these opening round games, Clark, the 8 versus 9 matchup is always one of the fun ones.
Vallahi fena başladık.
Their postseason starts now.
Çok iyi başladık.
A win here, and they keep their chances at making the tournament.
Tamam, dinleniyoruz. Tekrardan girdik oyuna.
Need to know.
Şuta çıktı ama şutlarda çok iyi değiliz.
Yeah, not to mention what it says on the scoreboard.
Hatta berbatız.
They're really pushing them around. Straight bully ball.
Abi üçlük yemeseydik ya.
Drains it from beyond the arc.
Ha bayağı öndeymişiz zaten.
And the D has to run Pryor off the line. He's just too good from deep.
Pass to Murray. On the wing, MP.
Gel babacan.
Smith with it.
Ne yapsam? Sana şöyle bir perde yapsam. Hadi. Çok güzel kaçtı oradan. Pick and roll'a gireceğim ama şey yapamıyorum ki.
Bulldogs with the rebound.
Kımıldayamıyorum. Yani adam yakınımda. Oyuncum hareketlenmiyor.
Outside Pryor. Over Smith.
Ben de ya abi hiç kaçırmıyorlar ya.
And there's another one for the Bulldogs.
And, you know, he's enjoyed the kind of day you expect in terms of shooting the basketball.
Bir alley-oop yapsak mı?
He can bring them right back into this game.
Derken at onu.
You know, all the success the UConn men's program has had, it may always be Overshadowed by what the women have done.
Güzel.
Goes up from 19.
Aldık reboundu. Güzel. Bu reboundları toplamamız da çok iyi.
You can't look at the result of that shot.
Bakıyorum şöyle.
They'll take that whenever they get it.
Al kardeşim.
Well, you know, I hear you. That's a good look, but when you're that wide open, I think you got to knock it down.
Şöyle ya vallahi var ya yok. Oyuncu hiçbir tarafa hareketlenemiyorum. O kadar kötü ki şu anda.
Pass to Murray. MP. Booker covering. Here's Lowe.
Hadi sana verdim. Atarsan belki bana asist olur.
Yes! And it's MP picking up the assist.
Vallahi attı, asist aldık. Tamam. Güzel.
And nice to see MP sharing the load out there. He finds a wide open man and gets him the rock.
Bu arada MP diye bahsettikleri biziz biliyorsunuz.
Just 2 seconds between the shot clock and the game clock.
Karakterimizin hikayedeki ismi MP.
And here's Denzel Pryor for three. And the Bulldogs another three.
Şu an formada da MP yazıyor ama onu bir şekilde değiştirme...
Just doing what he can. He's competing and he's converting.
Yeah, and he's kept them close enough to be within striking range.
Aa, geç kaldım be.
I mean, the deficit would be much larger if not for the efficiency of his play.
Tamam.
It's Smith on the wing.
Şöyle dönelim geri. Gel kardeşim, sana şöyle bir perde yapıyorum bak. Girdim. Ver. Ver.
Shoots from 14.
Rebound'u alabilir miyim?
Off the left rim and out.
Alamadım. Tamam, bitti zaten.
And so that's the end of the first half.
Şey çok kötü.
It's the Huskies up by 12.
Yani yakınınızda bir rakip olduğu zaman, özellikle ufak bir temas olduğu zaman oyuncunuzu bazen hareket ettirmekte çok zorlanıyorsunuz. Tabi ileride bu biraz değişecek. Biz oyuncuyu geliştirdiğimizde ve işte rozetlerimizi falan aldığımızda yine de ilk maç için gayet güzel başladık.
Glad to have you with us as we get into the second half action here in the opening round on 2K Sports.
<clears throat>
And what do you make of the performance we saw from MP in the first half?
He's in a tremendous rhythm offensively. The defense trying everything they can to slow him down to no avail.
Acaba bu forma ismini değiştirebiliyor muyum ya? MP yazmasa da başka bir şey yazsa orada.
Hey, and he's confident to begin with now. When he gets on a roll like this, best of luck to you. Ring help and plenty of it.
Şöyle bir...
Make somebody else beat you is the strategy.
Şimdi kaçtım. Yok, kaçamadım.
When you talk about the Bulldogs, they've become the power of the West Coast.
Gel, gel.
Over the last 20 years, Gonzaga is the only West Coast team to make a title game.
Verdim sana.
So incredible when you remember their humble roots.
Abi nasıl yapsak ki? Hadi. Atın abi, at.
6 on the shot clock. To the inside.
Çok güzel.
MP. Count that one.
Çok güzel. Çok güzel.
In games like this, MP is the real deal.
Sabırla bekledik. Sayımızı aldık.
He's getting any look he wants right now.
Outside Pryor.
Box out. Hop aldım.
And a miss there with a chance to cut the lead to single digits.
Tamam.
And that'll increase their rebound advantage. They've definitely been winning that battle on the board.
Well, you know what? No rebounds, no rings, and they've controlled the boards, and that's what's given them control of this game.
Biriniz şey yapın. Şimdi girer miyim? Güzel. Çok güzel bir smaç vurduk yine. Smaçlarımızla damga vuruyoruz maça. Çok iyi başladık ya hakikaten. Ben biraz daha kötü bekliyordum. Biraz daha.
And here's Pryor. He's got 17. They double team Pryor. Booker.
Hadi.
And it's Good. Assisting on the play was Denzel Pryor.
Yedik üçlüğü, ne oldu?
What are they thinking leaving him with all that space out there?
Bayağı iyiyiz. Sıkıntı yok.
Do they not know? Have they not heard that this guy is unbelievable?
Uuu, alley-oop.
That's a layup for him.
Over the last few years, Gonzaga has been really producing some NBA talent.
İzliyoruz. Ya çok iyi, çok iyi.
A few first-round picks, including All-Star Domantas Sabonis.
Gel bakalım.
Booker outside. Levens.
Bizim adamımız oyun kurarak baş.
Torres up top.
İyi savunma. Geçerim önüne.
Back to Levens.
Tamam, izin vermedik orada ona.
Booker guarded by Macy.
9 saniye, 8 saniye. Şut çekecek büyük ihtimalle. Artık başka bir çaresi kalmadı.
Down to 5 on the shot clock. Pass to Pryor.
Rebound'a bakmamız lazım. Hadi rebound.
Shoots over Scott.
Şu arkadaşı attı lan.
And there's another one for the Bulldogs. For this Bulldog program, this uptick in NBA talent has been incredible.
Really quite remarkable for a small school in Spokane, Washington, to produce so many guys of late. Brandon Clarke, Zach Collins, Rui Hachimura, Domantas Sabonis, as Greg mentioned.
Gördüm tekrar seni.
Really an impressive alumni.
Yer arıyorum ama. Gel kardeşim şöyle.
Outside Scott.
Ver.
Down low.
Çok güzel be. Kısa oyuncuyla kaldık.
MP again.
That makes it 10 of their last 12 points coming from inside the painted area.
Güzel oldu. Güzel oldu. Pick and roll'da
And really something that the defense has to address.
sayımızı buluyoruz. Ne yapalım?
Booker outside. The three ball.
Box out yapıyoruz.
Rebounded by Macy.
Tamam. Güzel.
And a big lead for them on both the scoreboard and the backboard thus far.
Bu arada A artıyı da yakaladık.
Yeah, rebounding has been a big key in this one, Greg.
Ver kardeşi.
They've asserted their will and have taken control on the glass.
Allah'ım ya, bir beklesen var ya bak. Fena pas alacaktım senden.
Of the four times UConn has won the national championship, only once were they a number one seed.
Ver şimdi. Güzel. Tamam, takeover geldi.
They seem to love playing that underdog role, and it can be a lot easier to come into the tournament under the radar.
Takeover geldi. Hadi bakalım.
The pressure's intense when everybody in the country's focused on you.
And here's Pryor for three. Yes, it's good.
Oo.
That bucket takes him to 9 for 14.
Çok üçlük attılar ya.
The D has gotten a little lax defending the three-point shot at that end.
Takeover'ı yakalım. Çık önümden kardeşim.
3 of the last 5 baskets they've allowed have come from beyond.
Hop. Olmadı. Yani takeover'dayken biraz zorluyorum açıkçası.
And so here's Gonzaga. Down by 12.
<clears throat>
Pass to Levens.
Biraz da rahatız.
And it's good.
Derken üçlükleri yiyoruz.
Assisting on the play was Pryor.
Rahatız rahatız diyorum ama.
And they have been relentless from deep. And you see the defense trying to react, but to no avail.
Hocam alma beni oyunda bak takeover yanarken ya. Sonra alırsın eğer dinlendireceksen.
They came out of the break just pumping palms and just.
Vallahi aldı ya. Gitti takeover. 58-53. Tamam, dikkat etmemiz lazım.
And so here's Gonzaga.
Abi dikkat etmemiz lazım da.
Crawford goes up and lays it in nice and
They've raised their field goal percentage just above 50% here.
Hareket kabiliyetimiz çok kısıtlı.
They actually look like a totally different team than what we saw in the first half. Much better execution offensively.
Ya ben senin arkandan dolaşacağım kardeşim. Sen
Pass to Macy.
ne diye geliyorsun? Ver şimdi.
Scott inside.
Hadi aldım, tamam aldım, döndüm geri.
Outside Macy. And here's Smith.
Ver şimdi.
Now here's Macy. Right side, Scott.
Ne yapabiliriz?
Another shot. And it's off the back rim.
Yapmayın çocuklar, yapmayın.
No good.
Tamam, şu an defansta çok iyi olmamız lazım.
Here's Hawkins.
Bak 58, 55. Tamam. Ben de aldım onu.
The shot, no good.
Tamam.
Excellent D there from Scott.
Hadi verdim sana.
UConn in the lead.
Arkandan geliyorum. Geliyorum.
To the inside.
Ver bana. Yoksa Allah oğlum versene bana, yedin bloğu orada.
Smith. Here they come.
Sakın yemeyin o sayıyı ben gelene kadar. Tamam. Aa, maç fena bir hal aldı ya.
Here's Hawkins. Guarded by Scott.
Üçlük yemeyin bak, üçlük yemeyin. Dikkat.
Pass to Crawford.
Hayır. Oo, vallahi yedik kafamıza ya.
Now Scott.
Ver. Ya abi ta o kadar kötü bir zamanda veriyorsun ki o adama o pası ya.
Outside Smith.
Ver.
To the middle. Here's MP. Missed inside.
Boy, he has to put that one away.
İnanamıyorum. Çok kötü kaçırdık bu topu.
A solid opportunity gone awry.
And the jam by Pryor.
Aman be. Vallahi maç gidiyor.
Gotta love the mentality of Denzel Pryor.
Maç gidiyor. Aman çocuklar.
When his team needs a bucket, he goes and gets it.
Bak şimdi o kadar kötü bir zamanda veriyor ki orada.
Outside Macy.
Ver. Ver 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 ver.
MP.
İşte bu. Tamam.
By MP.
And with MP, you know he's passionate about playing hoop.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi.
I have to wonder if his heart is set on the NBA.
Hadi millet. Hadi millet, alacağız bu maçı diyoruz.
He's got such a following that he could make a name for himself as a street player.
Bir sayı var. Ya iyi defans yapmamız lazım.
Hard to do both. Not a likely outcome, but something NBA scouts need to be aware of.
Hocam takeover yanarken aldın beni oyundan ya.
And Gonzaga has possession. It's a one-point game. Pryor down low. Looking on Webb.
İşte bu. Çok güzel engelledik orada.
Pryor, no good.
Ver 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 ver.
And so here's UConn.
Tamam dur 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 dur.
At one point, they led by 16.
Dur kardeşim dur. Dur oğlum, adam bize dokundu mu kalıyoruz öyle ya.
Scott, here's Smith.
Gel.
Outside Macy.
Vallahi ben giremedim buradan çocuklar.
Now here's Webb.
Çok güzel be.
If you came to watch a scoring battle, you're in the right place.
Aferin oğlum sana. Adın ne senin? Çok iyiydi.
And, you know, it's only getting better as both of these teams' defenses are starting to show signs of
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Ya içeride de kalmak istiyorum.
Levens outside. Back to Pryor.
Üçlük yemeyin. 3 saniyeye dikkat etmek lazım bu arada. Boyalı alanda 3 saniye kalamıyoruz biliyorsunuz aksiyon yokken.
Back to Levens. From outside the arc.
Hadi almam lazım onu. Güzel. Güzel, bizde bizde bizde.
Webb grabs the miss.
Faul var.
And so they foul intentionally.
Faullere başladılar. Tamam. 28 saniye kaldı. Biz de 28 sayı 8 rebound 1 asistle oynuyoruz. Başlattık.
This is a huge possession.
And this is where all the hard work pays off. You have to be able to execute under pressure.
Hadi bakalım. Bir kere daha başlatacağız. Faul hakkımız daha dolmadı. Tamam.
And they go to the intentional foul.
Atacaksın herhalde artık. Yok, bir tane daha var. Bakmıyorum da nerede ya? Al kardeşim.
And an intentional foul right there.
Evet. 62, 59, 24.7 saniye var. Atman lazım ikisini de.
And so the first one is good. He'll stay at the line for one more.
Güzel.
So he goes 2 for 2 at the line.
Çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi iyi savunma maçı bize getirir.
And it's a 5-point game.
Hadi bakalım.
Two-possession game now, guys. Some very important free throws there.
Can't waste any time here.
No, you need a quick bucket and then a quick foul.
Güzel. Mola aldılar.
Gonzaga.
What happens after that?
Dikkat çocuklar. Pot altına gidiyorum ama yetişemedim ben ona.
Pryor down low. Webb covering. It's in!
Aa, olmadı. Aa, bir an dedim nasıl ya.
What a beautiful shot to bring them within 3.
Faul yapacaklar.
And you had to know they were going to Pryor. Everyone trusts that man to find that shot.
Uzattılar maçı. Ama uzattılar maçı. Yapıştır onu.
He hits the...
Da ilk şeyi kaçırdığı zaman
And he hits both. And so here's Gonzaga.
ikinci hakkını atamıyor o zaman.
Pass to Booker from downtown.
Box out yaptık. Aldım ben onu, süper.
Huskies with the rebound.
Bir faul de bana yaptılar.
And that's an intentional foul.
Bu arada A artı olduk gayet. Maçı da o şekilde bitiririz. Çünkü yalnız ben serbest atış eyvah şimdi şeyi falan hiç ayarlamadım. Maça direkt girdik ya böyle. Muhtemelen çok yavaş da olacak. Bir bakayım şöyle. Oo.
And he comes up empty, missing the 1-and-1 attempt.
Abi <laughs> berbat attık ya. Tamam.
And what you like about MP is his work ethic.
Onları benim bir ayarlamam lazım.
The kid is hungry to get to the NBA.
Yavaş başladı, hızlı doldu derken
And the UConn Huskies will move on.
And, you know, that turned out to be a really close contest.
arkadaşlar ilk maçımızı alıyoruz.
It was anybody's game for the most part, but they managed to pull it off.
66-61 ile.
Amazing performance next time out.
Güzel performans. Yani ilk maç için ben beklediğimden
Bet against
And that will close out our broadcast for tonight.
daha iyisiydi açıkçası.
For Clark Kellogg, Greg Anthony, and myself, Forrest Hunt, thanks for watching, and we'll see you right back here for the next round.
28 sayı, 9 rebound. Bu arada bize para vermedi mi? VC kazanmadık mı biz? Bunlar da bizimle ilgilenen takımlar. Bakın ilgilenmeye başladılar takımlar bizimle. <clears throat> İlk maçtan başlayarak. Kolej turnuvası başlamak üzere diyor. Bir seçeneğimiz varmış. Her maçtan önce takımın antrenmanına katılıp ekstra bonus alabilirmişiz. Ki bize o günkü o maçta yardımcı olacak. Her maçta bize farklı ekstra bir bonus verecek herhalde. Bu da bizim draftımızda bizim işimize yarayacak tabii ki. Yalnız şey yapmadı mı ya? Ben bize para vermedi mi? VC vermedi mi? Ben anlamadım. Vermiyor mu acaba şeyde? Yani o maç için vermiyor muydu? Neyse. Şimdi buradan practice'e gideceğiz. Hadi bir onu da yapalım. Yapalım arkadaşlar. Neymiş bakalım. Bir sonraki maç için antrenmanda ne yaptıracaklar bize? Merak ettim. Evet. Koç çağırıyor bizi, bakalım. Ne isteyecek bizden? Evet. Ne istiyor bizden? Şimdi 10 kere 10 hakkımız var. Defans oyuncusu olacak bizi savunan. Biz ne yapacağız? Smaç vurmaya çalışacağız. Hadi bakalım nasıl bir pozisyon olacak. Önce bir ilk pozisyonda anlarız şimdi. Diyeceğim ama böyle mi geleceğiz? Bu mu? Bu mudur yani? Anlamadım ya. Ne oldu şimdi? Ama smaç dedi. Bu olmadı bize. Oo, hiç olmadı. Tamam. Bu mu? He, tamam. Tamam. Bu da güzel. Yok. Tamam. Üçüncüyü attık. 2 yıldız aldık en azından. Tamam abi işte atıyorduk ya. Evet. Olmadı. 3 tane yapabildik. He. Tamam. Yani 2 yıldız yapabildik. Önümüzdeki maç için bize artı 10 driving dunk verdi. Yani hareketli potaya hareketli bir şekilde gidip smaç basabilmemiz için artı 10 puan verdi ki gayet iyi. Acaba 3 yıldız yapsaydım kaç verirdi? Tamam.
Hadi şöyle bir smaç basıp bitirelim biz bu işi. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza çıktık. Karakterimiz pota altı oyuncusu, center pozisyonunda oynuyor. Tabi daha çok zayıf bir karakter. Çünkü 60 overall, hiçbir rozeti yok. Yani gördüğünüz gibi hareket etmekte dahi zorlanıyoruz aslında ama yine de tabii ki iyi bir performans sergiledik ama tabii ki NBA'de draft edildikten sonra çok da bu kadar kolay olmayacaktır maçlar bizim için ki zor seviyede oynayacağız. O zaman şimdilik bu kadar bizden. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Serimizin devamı gelecek. Takipte kalın. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eyvallah.